Abi şu Kürşat denen herife acayip kafam bozuldu. Atacaktım bir kafa vallahi.
Ya baba boş ver. Bir sürü gürültü koparacaklardı. Hem sana söylemiştim ben. Bu Kürşat acayip sakat bir adam.
Çok sinirli, çok.
Takma ya.
Şöyle biri sataşsa da bir güzel dövsem.
Takma kafana. Bak işte ne güzel boğazlı yemekteyiz.
Bu sefer öbürlerine doğru gideceksin, tamam mı?
Öbürlerine tamam abi.
Bu sefer salataya ketçap dökeceksin, tamam mı?
Merak etme Zeki abi.
Hadi, hadi Allah cezanı versin. Koş!
Selamlar. Merhaba.
Kardeşim bir sürü yer var, oraya otursana.
Abi burası daha güzel bir ortam yani. Ne var? Ne olmuş ki?
Ne yapıyorsun sen ya?
Bak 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 bak. Nasıl şaşırdılar.
Ne oluyor?
Ya ne bileyim. Gidip içeriden alsana kendine.
Abi burada varken niye içeriye gideyim ya? Bak bak bak. Oo! Ben de biraz ketçap atayım.
Delinin biri beni buldu.
Aa!
Süper oldu. Süper abi be.
Süperi gösteririm ben şimdi sana.
Ercü!
Sen yanlış yere oturdun oğlum.
Ercü! Ercü! Oğlum!
Bak bunun da tadına
Oğlum!
Yapma baba.
bakacak mısın?
Yapma.
Nesin sen ya? Manyak mısın sen?
Yapma.
Ne sakini?
Çek.
Ne sakini be?
Bırak. Bırak.
Kardeşim.
Lan dursana.
Lütfen karıştırmadan bakınız. Aradığınız bir şey varsa ben size yardımcı olayım.
Olur.
Nasıl bir şey bakmıştınız?
Bilmiyorum ki yani.
Şöyle bir şey.
İnanın bu renkler size çok yakışacak.
Hepsinin renkleri çok güzel. Hepsi de kaliteli mallar bunlar.
Of! Şunun pembesi yok mu?
Aa.
Ya benim param da var.
Tamam tamam, başka zaman yine bakarız.
Bak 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 bak.
Ben para falan istemem.
Benim üstüme elbise, ceketim nerede hem?
Başka zaman yine bakarız. Lütfen hanımefendinin ceketini getirir misiniz?
Ceketim vardı benim yani.
İşte bu, alın.
Buyurun. Hadi güle güle.
Niye kolumdan tutuyorsunuz kardeşim siz ya?
Uğurlar olsun. Güle güle hanımefendi.
Niye atıyorsunuz ya? Niye atıyorsunuz yani? İnanmıyorum.
Mama yiyecek mi benim güzel kuşlarım? Hah, Zeynep ablanız da geldi galiba. Hoş geldin. Ha, ne var? Ne oldu Zeynep? Kızım cevap versene. Paketler nerede? Almadın mı hiçbir şey kendine?
Beni hor gördüler. Aşağıladılar. Benim gibi bir köylü kızına hiçbir şey satmak istemediler.
Anlaşıldı. Böyle saklanarak sana yardım edemem. Hadi kalk. Ben hazırlanayım, hemen gidiyoruz.
Nereye abla?
Nereye olacak? Çarşıya tabii.
O kadar üzülme oğlum. Gider bir ara döveriz Kürşat'ı. Hem köftecideki adam yetmedi mi?
Ben orada değilim ya, başka bir yerdeyim.
Ha, iyi o zaman.
Cem, Elazığ'daki köylerden birinin telefonunu bulabilir miyiz?
Elazığ mı? Hı, tabii tabii.
Aman, sakın yanından ayrılma. Nasıl vermezlermiş görelim bakalım. Sinirden her tarafım titriyor.
Sen bir de bana sor abla ya.
Burası mı?
Yok abla ya. Abla sen de beni saldın bir başıma buralara ya. Ne bileyim.
Neyse neyse, şimdi buluruz. Ben ne bileyim başına böyle şeyler geleceğini.
Yok abla ya, burası da değil ya.
Dur kızım, telaşlanma. Nasıl olsa bulunur. Nasılsa birinde çıkacak ortaya.
Bu da değil.
Hatırlıyor musun? Şu köşeden mi döndün? Bak karşısı da olabilir. Bak bak bak.
Ha bak burası galiba.
Burası mı? Burası değil mi?
Ha burası.
Gel canım.
Aman.
Neydi beğendiklerini göster bakalım.
Orada. Ama kafam karıştı. Ben bilmiyorum ki.
Bakalım. Şimdi anlarız.
Buydu buydu abla.
Bu mu?
Yok bu değildi, bu değildi. Ha buydu galiba. Yok yok. Ha buldum abla abla. İşte bu.
Aa, aferin, bu çok güzel.
Bak bir de var.
Aa, bir de üstünde görelim. Son derece güzel.
Yok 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 abla, eve gidelim. Evde ben giyerim.
Hayır, burada deneyeceğiz.
Yine mi sen?
Evet, yine o.
Beraber misiniz?
Bir mahsuru mu vardı?
Nasıl mahsur olmasın hanımefendi? Biraz önce geldi ve dükkanı savaş alanına çevirdi.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum.
Merak etmeyin müdür bey, şimdi güvenliği çağıracağım.
Ne diyorsun kızım sen? Belgin Hanım, gerçekten siz misiniz?
Efendim, yanındaki kız.
Kızım sen ne diyorsun? Belgin Hanım mağazamızı şereflendirmiş, sen anlamsız anlamsız konuşuyorsun.
Ama müdür bey.
Kendisi Türk sinemasının gelmiş geçmiş en büyük yıldızlarındandır.
Teşekkür ederim efendim.
Tuğçe Hanım, hanımefendiye yardımcı olalım hemen.
Baş üstüne.
Sizi şu tarafa alalım Belgin Hanım. Harika şeylerimiz var. Hem sizin için hem kızımız için. Buyurun.
Çok mersi efendim.
Neredesin be köylü kızı? İnşallah varmışsındır köyüne. Senin de dert ettiğin şeye bak Memoli. Bindirdin işte otobüsüne, gönderdin köyüne.
Bir kendi kendine konuşmadığın kalmıştı. Tam zır deli oldun şimdi.
Zeynep'i merak ettim şef. Köyden bir telefon numarası buldum ama kimse cevap vermiyor.
Telefon numarası dedin de aklıma geldi.
E şef?
Şu Belgin Hanım, sende telefon numarası vardır onun.
E?
Yok oğlum öyle değil. Hani o gün burada ağırlayamadık doğru dürüstse şimdi arayayım bir özür dileyim diyorum.
Ha anladım şef, tamam.
Bana bak Ninja.
Gülsüm Hanım, şimdi sırası değil biliyorum ama rahmetlinin mirasını açabilmemiz için bir tarih belirlememiz lazım. Bütün medyanın gözü bu mirasın üzerinde. Sonra borsadaki şirketlerin durumu.
Hepimiz mirasın ne olduğunu biliyoruz. Her şey Gülsüm Hanım'a kaldı. Başka kimi vardı ki zaten ağanın? Hem yıllar önce mirasını benim gözümün önünde yazmıştı.
O durum biraz değişti.
Nasıl değişti?
Rahmetli ölümünden 3 gün önce bize yeni bir mektup bıraktı. Bu yeni mektup bir öncekini geçersiz kıldı.
Yani ben böyle güzel oldum mu şimdi?
Çok güzel oldun.
Ya bari şunu açayım ya.
Hayır hayır, sakın açma, çok güzel durdu.
Saçım kısa. Çok kısa oldu.
Daha iyi ya, seni hiç kimse tanımaz bu yüzle.
Ama ben böyle hiç... Ya bu eteği nasıl giyiyorlar ya? Çok dar.
Öyle bacaklarını açarak yürüme, çok komik oluyorsun. Al şu anahtarı. Sen eve git. Ben bir şey bakıp geleceğim.
Abla abla ver ver paketleri ver.
Peki al taşı sen.
Aman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.